Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşındayım. Green Card süreciyle ilgili bazı yeni gelişmeler oldu. Bu gelişmeler neler? Bu videoda biraz onlardan bahsedeceğim. Hazırsak hemen videoya geçebiliriz. Bir önceki videoda Green Card çekilişini kazandıktan sonra yapılması gerekenler neler? Onlardan bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediysen yukarı bir kart bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsin. O videoda da bahsettiğim gibi Green Card çekilişini kazandıktan sonra yapılması gereken ilk şey DS-260 göçmenlik vize formunu doldurmaktı. Formu doldurup sisteme kaydediyorduk. Daha sonrasında da bekleme süreci başlıyordu. Bu süreçte KCC tarafımıza bir mail atıyordu. Neydi bu mail? Evrak talep maili. Bu mailde KCC tarafımızdan bazı evraklar istiyordu. Biz de bu evrakları hazırlayıp istenilen formatta KCC'ye mail atıyorduk. Daha sonrasında KCC'den evrakların onaylandığına dair bir mail bekliyorduk. Bu maili de aldıktan sonra mülakat tarihimiz belirlenmiş oluyordu. Açıkçası tamamen beklemeye dayalı bir süreçti. Dün yapılan açıklamayla bu süreç tamamen ortadan kalktı. Şöyle ki bundan sonraki süreçte KCC tarafımızdan herhangi bir evrak talep etmeyecek. Biz de KCC herhangi bir evrak göndermeyeceğiz. Evrak işleri bundan sonra tamamen konsolosluğa devredildi diyebiliriz. Yani evrak işleri bundan sonra konsolosluk ilgilenecek. Açıkçası bu çok güzel bir gelişme. Çünkü KCC'nin bizden evrak talep etmesi, bizim evrakları hazırlayıp KCC'ye göndermemiz, onay beklememiz falan, bu baya bir zaman alıyordu. Açıkçası bu vize alma sürecimizi uzatıyordu diyebiliriz. Bu yeni gelişmeyle vize alma sürecimiz biraz hızlandı diyebiliriz. Çünkü bundan sonraki süreçte KCC ile herhangi bir iletişim söz konusu değil. Yapacağımız tek şey DS-260 formunu doldurup sisteme kaydetmek ve mülakat tarihini beklemek. Mülakat tarihi geldiğinde de KCC'nin bizden istemiş olduğu evrakları konsolosluk görevlilerine teslim etmek. Dediğim gibi çok güzel bir gelişme. Vize alma sürecini hızlandıran bir gelişme. Umarım herkes en kısa sürede mülakat tarihini alır. Mülakat tarihi geldiğinde de vize görüşmesine girer ve vizesini alıp Amerika serüvenine başlar. Evet, şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Yeni gelişmeler olduğu takdirde tekrardan sizinle paylaşacağım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.